Abi bizi öldürdün, şimdi de iyileştirir misin ya? Evet. Allah'ım ya Rabbim. Ne oldu? Sence? Hadi aranızda konuşmayın, askerliklerinize bakın. Lan baksanıza. Abi bakıyoruz işte. Evet. Yalnız ben bakamıyorum. Ben de. La anne ben bakamıyorum. Ben de lan. Bakamıyorum lan. Lan bakamıyorum. Lan bakamıyorum, ben. Abi ben bakamıyorum söyleyeyim. Ben de. Sizin ben ananızı bey. Ne oldu ki bakamıyoruz işte. Öyle mi dedim ben geri.